Karbonhidrat ve proteinlerin yapı taşları suda çözünen maddeler olduğu için ince bağırsaktan emildikten sonra kapı toplar damar ile karaciğere, sonrasında karaciğer üstü toplar damar ile de alt ana toplar damara geçtikten sonra ancak kalbe ulaşabilirler. Bu yüzden cevap D seçeneğidir. İnsanlarda sindirim sonrasında elde edilen besin monomerleri arkadaşlar enzim sentezinde kullanılabilir. Örneğin amino asitler. Yapısal makromoleküllerin sentezi olabilirler. Örneğin glikozdan polisakkarit üretilebilir. Dokularda depolanabilirler. Örneğin yağ asitlerinin fazlası yağ dokuda trigliserit formunda depolanabilir. Fakat organik bir maddeden inorganik bir madde olan mineral sentezinde ilgili monomerleri tüketemeyiz. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. Karaciğer ve pankreasın ortak olmayan özelliği glikojeni glikoza çevirerek kana glikoz verme özelliğidir. Bunu sadece karaciğer yapar. Fakat ikisi de sekretin hormonundan etkilenir, uyarılır. İkisi de yağların sindiriminde görev alır. Biri mekanik, biri kimyasal. İkisi de vater kabarcığı ile 12 parmak bağırsağına salgılarını gönderir. İkisi de hücrelerinde protein sentezleyebilir. Cevap D seçeneğidir. İnsan sindirim sisteminde protein, glikojen ve trigliseritleri sindirecek arkadaşlar kimyasal sindirimde görevli çeşitli enzimler salgılansa da selüloz için salgılanmaz. Bu yüzden cevap E seçeneğidir. Verilen hormonlar içerisinde proteinlerin sindirimde rol alarak peptit bağlarını hidroliz eden sadece pepsindir. Bununla birlikte arkadaşlar lipazı biz sadece yağların sindiriminde görürüz. Amilaz, laktaz ve dekstrinazı ise karbonhidratların kimyasal sindirimde işlev görürken görebiliriz. Cevap A seçeneğidir. Sağlıklı bir insanda yağların sindirimi ve emilerek dolaşıma katılması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğu bizlere sorulmuş. Kimyasal ve fiziksel sindirimi ince bağırsakta başlayıp sonlanır arkadaşlar. Kimyasal sindirimini sağlayan lipaz enzimi pankreastan salgılanır. Sindirimle oluşan moleküller bağırsak epitellerinde şilomikronlara dönüştürülür. Sindirimi sonucu oluşan yağda eriyen vitaminlerin emilip taşınması lenf damarlarıyla sağlanır. Yağların arkadaşlar sindirimiyle yapısından yağ asidi ve gliserol çıkar, vitaminler çıkmaz. Sindirimde safra ile emülsiyon haline getirilen yağların lipaz ile yağ asitleri ve gliserole parçalanması gerçekleştirilir. Yani safra ile mekanik, lipaz ile kimyasal sindirimi yapılır. Yanlış olan D seçeneğidir. Dekstrinaz ve amilaz karbonhidratların kimyasal sindiriminde görev alsa da lipaz yağların karboksipeptidaz proteinleri sindiriminde rol oynar. Bu yüzden cevap A seçeneğidir.
Karaciğer kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelleyen heparin salgılayabilir. Aynı zamanda kanın damarda ihtiyaç halinde pıhtılaşması için gerekli olan fibrinojen gibi, protrombin gibi maddeleri de sentezler. Kandaki amonyağın bir kısmını alarak hücrelerinde üreye dönüştürür. Alyuvar sentezini uyaran eritropoietin hormonu da salgılayabilir. Ama sentezlediği safra sıvısının kapı toplar damarı ile 12 parmak bağırsağına taşınması mümkün değildir. Bunu ancak arkadaşlar koledok kanalıyla gerçekleştirir. Çünkü safra arkadaşlar kana salgılanmaz. Koledok kanalıyla 12 parmak bağırsağına gönderilir. Yanlış olan D seçeneğidir. Verilen organlardan pankreas, ince bağırsak ve midenin salgılarında arkadaşlar sindirim enzimi bulunur. Fakat karaciğer ve kalın bağırsağın salgılarında sindirim enzimine rastlanmaz. Kalın bağırsak sadece mukus salgılar, karaciğerde safra salgısı. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. DNA ve RNA dediğimiz nükleik asitler ince bağırsakta kendilerini oluşturan nükleotitlerin yapı taşlarına parçalanırlar. Bunun için arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane enzime ihtiyaç var. Biri pankreastan, diğeri ise arkadaşlar ince bağırsaktan salgılanır. Bunlar arka arkaya takımlar halinde işlev görürler. Dolayısıyla birinin ürünü gördüğünüz gibi diğerinin substratı olabilir. Birlikte ince bağırsakta arkadaşlar bu tepkimeleri gerçekleştirirler. Fakat nükleazın pankreastan salgılanması için sekretin değil kolesistokinin gerekir. Nükleotidazın ise ince bağırsaktan salgılanması için ilgili hormona ihtiyaç yoktur. Yanlış olan D seçeneğidir. Anormal durumda midenin içeriği arkadaşlar yemek borusuna kaçmaktadır. Biliyorsunuz buna reflü hastalığı isim veriyoruz. Mide ağzında bulunan sfinkter kaslarının görevini yapmamasına bağlı olarak gerçekleşebilir. Hasta bireylerde ses kısıklığı, boğaz ağrısı olabilir. Çünkü asidik bir madde yukarıya doğru kaçmaktadır. Hastalığın tedavisi ve çözümü sadece ameliyat değil, diyetle arkadaşlar kilo vermekle vesaireyle de düzeltilebilir. Cevap D seçeneğidir. Mide asidinin fazla üretilmesiyle mide iç yüzeyinde yaraların oluşması arkadaşlar ülser olarak nitelendirilebilir. Bağırsak hareketlerinin azalmasına bağlı olarak karında şişlik ve ağrıya neden olan hastalık ise ya da rahatsızlık ise kabızlıktır. Anüs bölgesindeki toplar damarların genişlemesiyle kanama ve iltihaplanma oluşumu durumu ise arkadaşlar hemoroidle ifade edilebilir. Üçü de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Hemoroidden kurtulmak için arkadaşlar mutlaka kabızlığı engelleyerek bağırsak hareketliliğini ve dışkılamayı kolaylaştırmak gerekir. Bunun için de bol miktarda arkadaşlar lifli gıdalar tüketilmesi gerekir. Sadece sıvı alarak da bu problemler çözülmez. Vücudun ihtiyaç duyduğu gıdaları almamız gerekir. Cevap B seçeneğidir. Sindirim sisteminin sağlıklı yapısını koruyabilmek için elleri sıklıkla yıkamalı, hijyene önem vermeliyiz. Çok yağlı kızartmalar, yanmış ızgaralar tüketmemeliyiz. Besinler ağızda iyice çiğnenmeli ve yavaş tüketilmelidir. Dişler yemekten sonra fırçalanarak çürükler tedavi edilmelidir. Fakat bağırsak florasını oluşturan bakterilerin aşırı üremesini önlemek amacıyla düzenli aralıklarla antibiyotik kullanmak doğru değildir. Çünkü oradaki bakterilerin büyük bir bölümü bizim için faydalıdır. Cevap A seçeneğidir.
Sağlıklı bir insanın dolaşım sistemi hormonları hedeflere taşıyabilir. Taşıdığı elektrolitler sayesinde kanın pH'sını düzenleyebilir. İçerdiği hücreler ve antikorlar sayesinde vücudu savunabilir. Solunum gazlarını taşıyabilir alyuvar sayesinde ama ATP molekülü hücreler arası taşınmaz. Çünkü bir hücreden dışarıya zaten çıkamaz. Her hücre bundan dolayı da kendi ATP'sini üretmek zorundadır. Cevap D seçeneğidir. Sağlıklı bir insanın kalp yapısıyla ilgili ifadelerinden hangilerinin yanlış olduğu sorulmuş. Kalp arkadaşlar kendi içinden geçen kandan değil, koroner kalp damarlarından geçen kanla beslenir. Diğerlerine baktığımız zaman arkadaşlar üst kısmında toplar damarların bağlantılı olduğu kulakçıklar, alt tarafta ise atar damarların bağlantılı olduğu karıncıklara rastlanır. Sağ kulakçık ve karıncık arasında triküspit, sol tarafta biküspit kapaklar bulunur. Kulakçıkların duvarları karıncıklardan daha incedir ve kalbin dışında çift katlı perikard tabakası yer alır. Yanlış olan D seçeneğidir. Kalbin karıncıkları sistol durumundayken kanı atar damara pompalayabilirler. Kalp tamamen diastol durumunda dinlenirken hem kulakçık hem de karıncıklar kanla dolar. Kalpte kulakçıklar kasıldığı zaman karıncıklar arkadaşlar gevşer ki kan karıncıklara dolabilsin. Bunlar doğru ama kalpte kulakçıklar sistol durumunda iken karıncıklar sistol durumunda olamaz. Diastol durumunda olmalı ki kan kulakçıktan karıncığa dolabilsin. Doğru olan D seçeneğidir. Sağlıklı bir bireyde karıncıkların kasılması sırasında olaylarından hangileri gerçekleşmez? Karıncıklar kasıldığı zaman kanı arkadaşlar atar damarlara gönderirler. Bu esnada atar damarlar ile karıncıkların arasındaki yarımay kapaklar açılır. Kulakçıklar diastol durumuna geçerek toplar damardan kan alarak dolabilirler. Bunlar gerçekleşir ama biküspit ve triküspit kapaklar açılmaz. Onlar karıncıklar değil kulakçıklar sistol durumuna geçtiği durumda açılır. Bu yüzden cevap A seçeneğidir. Sağlıklı bir bireyde kalp yapısıyla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Yapısındaki kalp kası somatik sinir sisteminden gelen impulslarla değil otonom sinirlerle uyarılır. Bu yanlıştır. Sağ kulakçık ve karıncıkta oksijence fakir, sol kulakçık ve karıncıkta karbondioksitçe zengin kan bulunur denmiş. Halbuki arkadaşlar sol tarafta temiz, sağ tarafta kirli kan bulunur. Bu da yanlıştır. Sağ karıncıktan çıkan akciğer toplar damarında denmiş. Karıncıklardan toplar damarlar değil atar damarlar çıkar. Bu da yanlış. Cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki damarlardan hangisinde oksijence zengin kan bulunur? Akciğerden arkadaşlar kan temizlendikten sonra akciğer toplar damarıyla hatırlarsanız kalbe dönüş yapar. Dolayısıyla burada temiz kan vardır. Diğerlerinin tamamında kirli kan bulunur. Cevap C seçeneğidir. Verilenler içerisinde asetilkolin salgısı arkadaşlar kalp atışlarını yavaşlatır. Fakat kanda bulunan kafein gibi uyarıcı maddeler, karbondioksit ve onun oluşturduğu asitlikteki artış, bir de sempatik sinirlerin kalpteki arkadaşlar özellikle SA düğümünü uyarması kalp atışının hızını artırır. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir.
Toplar damarlarda kanın ilerlemesine aşağıdaki faktörlerden hangisinin etki etmeyeceği bizlere sorulmuş. Yapısındaki düz kasların kasılıp gevşemesi, kulakçıkların gevşemesiyle oluşan emme kuvveti, soluk alma sırasında göğüs kafesinin genişlemesiyle oluşan negatif iç basınç, damar boyunca bazılarında bulunan tek yönlü açılan arkadaşlar kapakçıklar etkilidir. Ama çapının atar damardan zaten dar olması mümkün değil. Toplar damarın çapı daha geniştir. Fakat çapının geniş olması kanın ilerlemesini kolaylaştıran bir faktör değildir. Cevap E seçeneğidir. Verilen yapılardan bağ doku, kapakçıklar, elastik lifler ve düz kası arkadaşlar kılcal damarda göremeyiz. Fakat her üç damarın en iç kısmında endotel dediğimiz yassı epitel hücrelerinin oluşturduğu ince bir tabaka bulunur. Cevap A seçeneğidir. Sağlıklı bir bireyde kan karaciğer kılcal damarlarından geçerken arkadaşlar içeriğindeki A vitamini ve üre artabilir. Çünkü karaciğer hücreleri amonyağı üreye çevirerek kana verirken ihtiyaç halinde depoladığı adek vitaminlerinde kana verebilir. Fakat safrayı kana değil kanala verir. Glikojene de doğrudan değil glikoza dönüştürerek ancak kana verebilir. Bu yüzden cevap D seçeneğidir. Verilenler içerisinde büyük dolaşıma ait olmayan alveol kılcal damarlarıdır. Bunu küçük kan dolaşımında yani kalple akciğerin arasında gerçekleşen kısa mesafeli dolaşımda görüyoruz. Bununla birlikte aort, glomerulus, kapı toplar damarı ve koroner damarlar büyük kan dolaşımına aittir. Cevap C seçeneğidir. Büyük ve küçük kan dolaşımının fizyolojisini öğrenen bir öğrencinin aşağıdaki bilgilerden hangisinin yanlış olduğunu söylemesi beklenir. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarının karbondioksitçe zengin kanı akciğere taşınması küçük kan dolaşımında gerçekleştirilir. Büyük kan dolaşımında kalpten çıkan kan oksijence fakirleştirilir, kirletilir. Yani küçük kan dolaşımında kan temizlenirken büyükte arkadaşlar kirletilir. Küçük kan dolaşımında işlev gören kılcal damarlar kandaki oksijen oranını artırır. Çünkü akciğerlerden geçerken kan temizlenir. Büyük kan dolaşımında kandaki karbondioksitin artışı doku kılcallarında gerçekleştirilir. Çünkü akciğer haricindeki diğer dokular oksijen alarak karbondioksiti verir. Fakat küçük kan dolaşımında kanın akış yönü toplar, kılcal, atar şeklinde değildir. Önce akciğer atar damarıyla çıkarız. Alveol kılcallarından geçerek akciğer toplar damarıyla yeniden kalbe ulaşırız. Cevap C seçeneğidir.